Selam Minecraft severler, ben Özgür. Bugün yine süper bir projeyle <laughs> karşınızdayım. Bu proje benim bulduğum bir proje daha doğrusu. Hani belki vardır, benzerleri vardır ama ben daha önce hiç karşılaşmamıştım bununla. Böyle hani hep chestleri gizlersiniz, ne bileyim işte düğmeye basarsınız. İşte oradaki kitaplık açılır falan. Bu şekilde chest gizlemeyi biliyoruz zaten. Ben bu sefer hiçbir tuşa basmadan ve evde hiçbir belirti olmadan bir nasıl chest gizlenir onu düşündüm. Ve şöyle bir şey bulduk. Diyelim ki ben işte sevmediğiniz bir misafirim ya da hep böyle gördüğünü çalan <laughs> bir arkadaşınız olayım. İşte böyle bir evimiz var. Gördüğünüz gibi içi de çok normal. Hiç gizli bir şey yok. İşte eve giriyor. Işığınızı açıyor. Hatta bir yatalım. Sabah olsun. Ondan sonra devam edelim. Evet, böyle bir evimiz var. Buraya da yalancıktan bir chest koyduk gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar olay ne biliyor musunuz? Burada bir tane benim gizli bir chest'im var. Yani ve bu chest öyle bir yerde ki yani bunlarda falan yok. Hiç merak etmeyin. Bütün olay aslında bunlarda. Yani nasıl biliyor musunuz? Ben size söyleyeyim. Hem de şifreli bir chest bu. Bakın bunu attım, hiçbir şey olmadı. Şu an gördüğünüz gibi duvarın orada bir chest çıktı ortaya. Ve gördüğünüz gibi bakın burada hiçbir yerde tuş yok. Ben buraya gittiğimde bu chest kapanacak. Gerçekten süper bir olay. Yani hem de şifreli. Yani bu o dediğim olayı daha fazla yaparsanız çok daha nasıl diyeyim, tam güvenlikli bir gizli chest'iniz olur diye düşünüyorum ben. Bunu nasıl yaptım arkadaşlar? Ben size hemen söyleyeceğim. Gördüğünüz gibi benim burada iki tane bir sistemim var. Bu olayı ben size söyleyeyim. Buradan çıkalım. Şimdi benim buraya attığım item buradan bu pressure plate'i buraya koymamın nedeni bu boydan boya şey koyabilmek için, buraya resim, painting koyabilmek için, yoksa bu şekilde koyulmuyor. Benim attığım item buraya gidiyor arkadaşlar. Burada duruyor. Şimdi buraya gördüğünüz gibi pressure plate koydum. Bu pressure plate Buradaki duvarın açılmasını sağlıyor. Yani ona bastığımda o pistonlar çalışıyor. Gördüğünüz gibi burada piston yaptım burada. Tabii önünde kalıyor chest'in. O yüzden şimdi onu gösteremeyeceğim. Sonra ne oluyor arkadaşlar? Bu item burada duruyor. Bu pressure plate'e basamıyor gördüğünüz gibi. Şimdi benim şuradaki pistonu çalıştırmam lazım. O da demin dediğim gibi şuradaki pressure plate sayesinde çalışıyor. Şimdi o item'ı oraya iterek gördüğünüz gibi bu pressure plate'in aktif olmasını sağladı. Böylece kapım açıldı. Ben bu chest'i kapatmak istediğimde gördüğünüz gibi o şuradaki pressure plate, köşedeki pressure plate'in içeriden dibine gidiyorum ve bu pressure plate'ten o item'ı alabiliyorum. Yalnız şöyle bir durum var. Bunu araştırmıştım daha önce. Bu pressure plate'i sadece duvar köşelerine koyabiliyorsunuz. Başka yerden alınmıyor. Yani burada durduğunuzda bu arkanızdaki şeyden alamazsınız. O yüzden pressure plate böyle duvar köşesinde olmalı ki bize item'ımız gelsin. İsterseniz <clears throat> yapımını anlatabilirim aslında. Çok zor bir şey değil ama siz büyük ihtimal bunu anlamışsınızdır. Göstermek için ben bunu çekiyorum bu videoyu. Buradan gördüğünüz gibi bir yol yapıyorsunuz. Su yolu. Ha, pardon. Bu arada bu item almadığınız sürece de hiçbir zaman bu chest'i açamazsınız ki çünkü piston oradaki aktif olmamalı. Buradan bu şekilde atıyorum. Item oraya gitti. Bir de biz buradan çıkabilirsek tabii süper olacak. Atamadık. Bunu buraya bastık. O buraya itti. Ve chest'im açıldı gördüğünüz gibi. Şu an için <clears throat> hiç böyle bir olay görmemiştim. Yani en fazla yapılan şey neydi? İşte kitaplık yapıyorlar. İşte o tuşa basıyor. İşte buraya bir tane tuş gizliyor. İşte bu kitaplığın altı açılıyor. Burada iki tane, işte bir tane ya da iki tane bilmiyorum. Chest çıkıyordu. Ben de bunu hani biraz kırmayı denedim. Bu olay çok standart oldu. Çünkü artık insanlar <clears throat> bir yere girdiklerinde hani neyin artık onların ne beklediğini anlayabiliyorlar. Yani en küçük tuş bile onları şüphelendirebiliyor. Ama dediğim gibi bu painting olayı arkadaşlar, bu olayı biraz daha nasıl diyeyim keyifli hale getiriyor. Yani hiçbir tuşa basmanıza gerek yok. Hiç tuş olayı diye bir şey yok yani. Hani nasıl diyeyim? Tabii şunu bir yerleştirebilirsek bu biraz çok sıkıntı yaratıyor ya. Nasıl yerleştirdim onu ben?
Neyse. Bu paintingler de sizi şey yapmasın. Ne diyeyim? Telaşlandırmasın. Neden? Çünkü bu ev zaten gördüğünüz gibi iron block'tan yapılma. Siz evinizi hiçbir zaman iron block'tan yapmayacaksınız zaten. Böyle bunları yan yana da koymak zorunda değilsiniz. Yani bu sistemle bu sistemi yan yana koymak zorunda değilsiniz. Bunu işte bir tane buraya yaparsınız örneğin. Hatta bunun gibi şunu da bunun gibi yapabiliriz. Şu şekilde. Böyle tek karelik böyle işte paintingler yerleştirirsiniz mesela. Hatta buraya da koyabilirsiniz. Yani artık bulunması imkansız gibi bir şey olur. Nerenin açıldığını görmezler çünkü. Önce hatta bir deneyelim yani. Güya şey uzun tutmak istemiyordum ama çok erken attık galiba. Evet. Aa tabii onu kırıyor. Neyse sorun değil. Yani belki açtıktan sonra yine bunu bu şekilde yerle, hatta tek parça olursa kırılmazdı galiba ya. Neyse bu paintlerle uğraşmayalım şimdi. Yani demek istediğim şey şu. Bu şekilde hani fazla göze batmayacak painting olarak kullanırsanız hiçbir zaman bunları anlayamazlar. Ve şimdi bu olayın da zaten şunun için çalıştığını biliyorsunuz. Şu pistonu çalıştırmak için olduğunu biliyorsunuz. Örneğin bu sistemi biraz daha dolandırıp, yani örneğin hatta buraya kadar geldi diyelim örneğin. Buradan itibaren bir tane piston koydunuz. Bu suyu kesiyor. O başka bir tuş yaparsınız şuna yaptığım gibi. Şu diğer pistonu çalıştırmak için yaptığım gibi. Ona o tuşa basarsınız bu piston böyle olur. Bu su akmaya başlar. Ondan sonra buna basarsınız. Daha böyle güvenli, hani anlayamaz insan yani görse bile bu sistemi, önce hangi sıraya göre yapması gerektiğini bilmedikten sonra hiçbir zaman bu chest'i açamayacaktır. Zaten artık bulursa da ona ermiş diyebiliriz gibime geliyor bana. Hepsi bu kadar arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Çünkü ben bulduktan sonra gerçekten bayağı bir heves ettim bunu çekmek için. Normalde size haftaya gösterecektim bu yaptığım şeyi ama çok hoşuma gitti. Ayrıca arkadaşlar benim sizinle olduğum süreç içerisinde çektiğim bütün yaptığım bütün icatların, yani icat derken projelerin hepsini bu nasıl diyeyim map'te çekmiştim. Bunu ayrıyetten yaptım. Bunu da denemek için yaptım. Redstone lamp sistemi yapmıştım buraya. Bunu anlatırım isterseniz daha sonra. Bu şeyle çalışıyor. Pistonsuz yine. Dedektör rail'lerin içinden üstüne basarak redstone lamp'leri sırayla yakmaya yarıyor. Bunu çekmedim. Biraz kaba oldu çünkü. Bir de daha fazla geliştirilebilir bu olay.
Size bu map'i atmak istiyorum. Yani upload edeceğim. Linki vereceğim YouTube aşağısında açıklamada. İndirip buradaki bütün yaptığım her şeye bakabilirsiniz. Örneğin burada bir de benim ne diyeyim bir item asansörü yapmıştım biliyorsunuz, eşya asansörü. Bunu daha <clears throat> hızlı bir şekilde yaptım. Nasıl yaptım onu da? Bunun altına ice koydum gördüğünüz gibi. Ice olunca suyun altında itemlar çok daha hızlı gidiyor gördüğünüz gibi. Tabii bunu buradan çalıştırmamız lazım. Gördüğünüz gibi eşya süper bir hızla gitti. En sona geldi zaten. Orada bayağı kasıyor ya. Bilgisayarımda birkaç problem oldu herhalde. Gördüğünüz gibi bu eski yaptığım böyle ilk projelerden biri. Bu asansörüm vardı. Asansör bu map'te değil de o silindi. Sizinle ben hangi projede ilk çektiğim videoydu bu? Galiba bu tren yoluydu, evet. Ondan sonra zaten ışık sensörü gelmişti. Şurada bir tane kapım var. O yeni çıkan. Bu trapler var ya. İp ile yapılıyor. Onunla ilgili bir kapı denemek istemiştim. Gördüğünüz gibi böyle bir şey. Neyse, bu konuyu çok değiştirdik. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Map'i atacağım için anlatmama gerek yok. Zaten neyin nasıl olduğunu buradan görebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Umarım böyle daha güzel projelerle karşınızda olurum. Ve gerçekten beni desteklediğiniz için size çok teşekkür ediyorum. Çok güzel yorumlar alıyorum. Hani devam et, devam etmelisin. Sizinle birlikte <laughs> bu işe devam edeceğim yani. Ve bu yorumlarınızdan dolayı da size zaten çok teşekkür ediyorum. Beni takip ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Serverımız var. Ottoman Craft. Orada ben yetkili biriyim. Yetkiliyim. Sizi orada da görmek isterim. Birlikte güzel bir zaman geçirmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.